Merhabalar. Bugün fırında kıymalı yapacağız. Yarım paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı da şöyle unun üzerine tuz. Burada yarım kilo un var. Yarım kilo unla şöyle yumuşak bir hamur yapacağız. Mayamızı şöyle bir ıslatalım önce. Şöyle biraz bekleyeceğiz. Mayamız bir kabarsın. Mayamız hareketlendikten sonra şöyle unumuzla karıştıra karıştıra biraz ılık su kullanacağız. Soğuk suyla değil. Kenardan içeriye unumuzu katarak yumuşak bir hamur yapacağız. Etrafını toparlayalım. Ve hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz dinlenirken biz iç malzememizi hazırlayacağız. 2 tane orta boy soğan, 2 diş sarımsak, 2 diş sarımsak, şöyle 5-6 dal maydanoz ve bir tane domates. Bunları robottan geçireceğiz.
250-300 gram kadar da kıymamız var. Kıymalı yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Parçalayarak tüm malzemelerimizi robotumuza koyuyoruz ve yarım tatlı kaşığı tuz, sonra kontrol ederiz yine. Karabiber yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar pul biber. Acı oranı sizin isteğinize bağlı. İsteyen daha fazla veya daha az koyabilir. Ve birazcık da kimyon. Her yemeğimde kimyon ve karabiberimi kullanıyorum. Sindirim sistemi için. Sindirim sisteminin kimyon sindirim sistemini çalışmasını, karabiber de bakteriler için. İyice geçirdiğimiz malzemelerimizi kıymamıza katıyoruz. Bu aşamada biraz sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar ve şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tamamen birbirine karışıp bütünleşene kadar karıştıracağız. Evet, hamurumuzu dinlendirdik. Hamurumuzu mayalandırmadık. Sadece dinlendirdik. Dinlenirken de iç malzememizi hazırladık. Farkındaysanız iç malzememize biber koymadım. Domates de sadece bir tane koydum. Sebebi de şu, normalinde zaten biber ve domates konmuyor. Ama ben su ile kıymayı açmak yerine bir tane domatesle açmayı tercih ettim. Ya öncesinde kavuracaktık ya da bir domates veya biraz suyla açacaktık. Ben lezzetini su kaçırmasın, daha lezzetli olsun diye bir tane domates kullandım. Buna da dikkat edin. Siz ister kavurarak yapın, ister suyla açın, ister bir tane domatesle açın.
Şimdi tezgahımıza unu döküyoruz. Dinlendirdiğimiz hamuru. Oh, bu arada da maya nasıl kokmuş. Çok güzel. Tezgahımıza alıyoruz. Bakın yumuşacık böyle bir hamur yaptım. Bakın. Fazla öyle şey yapmayacağız. Fazla büyük değil. Çünkü fırında yapacağımız için tepsimize de sığması lazım. Şöyle normal. Bakayım. Bu da biraz küçük oldu. Bir mandalina büyüklüğünde şu şekilde bezeler alacağım. Bu arada fırını da açacağım. 250 derecede ısınsın. İlk yaptığımız bezeden başlayarak şöyle bol un, merdane ile biraz şöyle yaptıktan sonra uzatıyoruz şöyle. Uzattıktan sonra iç malzememizden bir kaşık. Ben ta şu uç noktadan başlıyorum, sıfır. Sıfırdan başlıyorum. Geri tekrar şu sıfıra kadar. Sıfırlıyorum yani. Uçtan uca sıfırlayarak şöyle ortasına koyuyorum. Gözünüze fazla, fazla geldiyse <laughs> birazını alabiliriz. Sakıncası yok.
Ondan sonra şu kenarını içeriye katlıyorum. Şöyle. Geri tekrar şu iki ucu birbirine getirebilmek için şöyle birbirinin üstüne aynı şekilde şu tutuyorum. Birini alttan birini üstüne getirip koyuyorum. Bir kenara alıyorum. Her işlemden sonra hamur dinlenmezse bir sonraki işlemi yapamayız. Çok kolay esniyor. Dinlendiği için bakın kendiliğinden uzuyor. Ben hiçbir şey yapmasam bile. Ve bu aşamada ya da biraz kızarsın öyle fırına veriyoruz. 250 derece olacak fırın. Biraz sertleşince fırından aldım. Biraz tereyağı süreceğim böyle. Daha güzel kızarsın diye. Tereyağını sürdükten sonra tekrar fırına alıyorum. Kızarıncaya kadar pişecek. Kızardı. Çok sıcaklar. Evet. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun.